Evet, bugün böyle yani böyle algımda bir sıkıntı olabilir. Gerçekten sevgili yurttaşlar, yani boşa konuşuyorum gibi bir hissiyatım var. Yani ben bu işi niye yapıyorum? Git birine yaman, evet efendim, sepet efendim, hayatını yaşa. Bak Allah'ın sıcağında şuraya geliyorum bir şeyler anlatmak için ama değişen bir şey yok. Yani benim aklımın almadığı bizim şehirlerimiz kimlerin yönetiminde, kimlerin denetiminde? Şimdi birazdan işin uzmanı bu işin mevzuatını da soracağım. Yani evet, bizim kentimiz eskidi, binalar eskidi, bina stoğu tehlikeli. Buna hiç kimse itiraz etmiyor. Kentsel dönüşüm yerinde şimdi sabahleyin kalktım, abi baktım AK Parti İl Başkanı Bilal Saygılı'nın müjdesi. Efendim neymiş? Dur bakayım size. Yani ne dediğini de çok anlamadım ama iyi bir şey söylemiş herhalde. Durun. İyi bir şey söylemiş olabilir. Müjde müjde filan diyor. Evet, buldum. Bakın. İzmir'e yine ve yeni bir müjde. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız ile Dünya Bankası protokolünce İklim ve Afetlere Dayanıklı Şehirler Projesi kapsamında 330 milyon 500 bin euro bütçe ile İzmir pilot il seçildi. Seçimlerde söz verdik. Şimdi hayata geçiriyoruz. Önceki dönem İzmir Büyükşehir Belediyesi yönetiminin kentsel dönüşüm adı altında büyük vaatler ve nümayişle başlattığı ama bir türlü ilerlemeyen ve hak sahibi depremzedelerin mağdur olduğu Halk Konut 5 Yapı Kooperatifi için ilk adımı attık. Başkan, gerçekten ya, gerçekten sizler ne içiyorsunuz ya? Yani o içtiklerinizden bana da verin ya. Ben de böyle tansiyonum düzeltsin, hayata böyle sevgi pıtırcı gibi bakayım. Ya dördüncü etap ne oldu dördüncü etap? Ya şehir hastanesinin oradaki konutlar meselesi nasıl çözülecek? Yani depremzede için yaptığınız binaları yok polis lojmanı, yok doktor lojmanı, yok uzaylı lojmanı filan yaptınız. Dördüncü etap hak sahiplerine daha verilmedi.
Önceki dönem Büyükşehir'in depremden hemen sonra Dünya Bankası'ndan aldığı krediyi yok sayan siz değil misiniz? Ha o işte öyle değil. Değil mi? En iyi siz biliyorsunuz. Zaten maazallah AK Parti olmasaydı harbiden mağaralarda yaşardık ya. Yani gerçekten bak dinozorlar, minazorlar biz AK Parti sayesinde doğru ateşi onlar buldu. Tekerleği onlar buldu. Büyük İskender aslında AK Parti Çanakkale ile kayıtlıydı. He? Yapmayın Allah aşkına. Yani depremden sonra büyük işler, insanların mülkiyet haklarını yok ettiniz. 130 metrekareler 71 metrekareye döndü. Kimin ne ödeyeceği belli değil. Siz başka bir bomba söyleyeyim size. Bakın benim oturduğum sokak depremden önce su tutmazdı. Yani yağmur yağınca su tutmazdı. Bu TOKİ konutları yapıldı. Reisi Cumhur açmaya geldi ya. Reisi Cumhur açılıştan 1-2 gün önce böyle Çin ordusu gibi insanlar bizim mahalleye akın etti. Hatta dedim kavimler göçü mü oluyor? Hani Hititler mi geliyor, Çinliler mi geliyor acaba? Böyle herkes ama ağaçları budadılar, asfalt döktüler, böyle bir şeyler. Meğer Cumhurbaşkanı geliyormuş. Neyse Cumhurbaşkanı geldi. Açılış yapıldı. Cumhurbaşkanı gitti. Mevsimler döndü. Yağmur yağdı. Aa, meğer AK Parti bizim sokağa Venedik yapmak istiyormuş. Biz ne nankör vatandaşlarız ya. Yani al iki tane gondol, bir de büyük sopa, bir de serenat söyle falan. Hayaldi gerçek oldu. Eyvallah bizim mahalle karaydı, yağmur yağınca Venedik oluyor. Kimin? Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin. Maazallah AK Parti olmasaydı hastalanınca bizi kim götürecekti ya? Hatta bak yeni öğrendim. Dünyada